Şimdi bazı izleyici soruları da var. Bizim editör ekibinin hazırladığı size sorular da var. Herkesin merak ettiği, sizi buraya alınca tabii onlarca yüzlerce soru oluyor. Onlardan da böyle ara ara sormak istiyorum izin verirseniz. Beynimiz yemek yeme güdüsünü ve metabolizmayı nasıl kontrol ediyor diye soruyorlar.
Ya onun için bir bambaşka bir program.
Ayrı program yapmamız lazım diyorsunuz.
<laughs> Tabii ki yani gıda ve gıda alımı, kullanımı ve hatta metabolizmanın daha ayrıntıları, yani beynin dışındaki olan metabolik cevapların da çok önemli bir kısmı beyin tarafından kontrol ediliyor. Yani beynin sadece yeme içgüdüsü ve doyma hissi yaratma dışında pek çok başka metabolik reaksiyon üzerine çok önemli etkileri var. Yani beyinle etraf, beyin dışı bölgeler hep koordinasyon halinde çalışıyor. Ya bu hücrelerden beyne sinyaller gidiyor ya beyinden o hücrelere sinyaller geliyor. Fakat yani onu bir 5 dakikada benim anlatmam mümkün değil. Zaten beyin konusunda yaptığımız çalışma da yok.
<laughs> Yemek yeme güdüsü ortadan kaldırılabilir mi diye sormuşlar.
Ya kaldırılabilir tabii. <laughs> Yemek yeme güdüsü,
Milyonlar, milyarlarca mutsuz insan ortaya çıkar değil mi ama?
evet.
<laughs>
Yani yemek yeme, yani güdüsünün ortadan kaldırılması zaten yani yaşamla uyumlu bir şey değil. Yani yemek yeme vücudumuzdaki biyolojik altyapının çok büyük bir kısmı yemek yeme ve üreme fonksiyonlarına ayrılmış vaziyette. Bunun sebebi de bunların olması gerekiyor ki nesil devam edebilsin. Dolayısıyla yemek yememe gibi bir durum, hani vahşi hayatı düşünürseniz hayatla bağdaşmayacak bir koşul. Fakat yemek yediren şeylerin bize ne olduğu artık çok iyi anlaşılıyor. Yani yemek seçiminden tutun, mesela geçen sene bilim ödülünü verdiğimiz Nilay Avcı, o hem sineklerde hem daha büyük hayvanlarda yaptığı çalışmada onu gösteriyor. Yani yemek yemenin çok basit mekanizmalarına indirilmesi mümkün. Seçiminin de o şekilde. Mesela onun yaptığı bir çalışma çok ilginçti. Bir sivrisineğin mesela kan yeme arzusunu ortadan kaldırabiliyorlar. Yani orada oturuyor mesela cildinin üzerinde, canı hiç yemek istemiyor.
Nasıl kaldırıyorlar bunu yani?
İşte beyninde bir geni değiştirerek. Onu geçen seneki ödül alan
Yani bayağı sivrisineğin beyninde bir geni değiştiriyorlar.
bilim kadınımız oydu.
Sivrisinek elinize konuyor öyle sap sap duruyor orada.
Evet, ısır. Evet, orada.
İçinde kan man hiç sokma yok, bir şey yok.
Aynen. Zaten örneğin bu sivrisinekle yayılan hastalıkları da mesela bu şekilde önlemek mümkün ve bununla ilgili çalışmalar var. Yemeğin seçimiyle ilgili de birçok şey var. Bugün piyasada çok çok konuşuluyor. Yeni çıkan bir seri diyabet ilacı var. Bunlar iştah üzerinde çok önemli etkisi var. Bunlar da yani kilo kaybını çok önemli ölçüde ilerletebiliyorlar. Bu sempozyumumuzda da bunu bulan bilim insanı da burada. Toronto Üniversitesi'nden Dan Drucker diye çok önemli bir bilim insanı. O da geldi ve bunu anlatacak.
Dolayısıyla sorunuzun cevabı evet. Fakat tamamen yani yemeği kesmek gibi bir şey tabii ki ne insani ne de yaşamla bağdaşmayacak bir şey.
Bu seneki bilim ödülünü alan bilim insanı kim, nasıl bir çalışmayla aldı?
Ya bu seneki bilim ödülünü alan Elvan Böke isminde, evet, bir bilim kadını.
Ha, biraz önce ismi geçmişti, evet.
Kendisi ODTÜ mezunu. ODTÜ'den sonraki çalışmalarını İngiltere'de yapıyor. Daha sonra ilk bağımsız pozisyonunu Barcelona'da ediniyor. Kendisi çok başlangıçta 5. sene, 4. 5. senesinde bağımsız kariyerinin. Fakat şimdiden çok önemli katkılar yapmış vaziyette. Bu ödüle sebep veren çalışması da, yani en önemli çalışması, kendisi yumurta hücrelerindeki yaşlanma mekanizmalarını anlamaya çalışıyor. Ve de yumurta hücrelerinin yaşlanma şekilleri biraz ilginç. <laughs> Yani onlar çalışıyorlar, çalışıyorlar, sonra pırt diye böyle hızlı bir şekilde yaşlanabiliyorlar. Ve tabii bunun birçok açılımı var yani hem kliniğe uygulama açısından, üreme fonksiyonlarının takibi, desteklenmesi, normal olarak gerçekleşmesi açısından, hem de yaşlanmayı anlamak açısından. Ve en son onun da çok önemli bir yayını çıktı Nature dergisinde. Orada da biraz evvel orada gördüğünüz mitokondrilerin içerisinde, yani yumurta hücrelerinin içindeki mitokondrilerde bir problemli yan ürün ortaya çıkmaya başlıyor bu yaşlanma ve fonksiyon kaybı sırasında. Yani mitokondriyi bir motor gibi düşünürseniz, araba gibi, egzoz gazı fazla <laughs> çıkmaya başlıyor motor çalışırken. Ve onun mekanizmasını ortaya çıkarıyor. Ve bu tabii üzerine de müdahale edilmesi de mümkün olan bir mekanizma olduğu için çok ilginç bir çalışma. Bu en son çalışmasında ve tabii daha önce de yaptıkları bize çok hakikaten Elvan'ın müthiş bir yolda olduğu göstergesini veriyor.
Bu şu mu demek, ben doğru mu anlıyorum? Yani bu çalışma günün birinde yumurta hücresinin çok daha geç yaşlanmasına, belki de çok daha geç yaşlarda da insanların doğum yapabilmelerine kadar gidecek bir süreci önünü açacak mı demek bu?
Evet. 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 Öyle. Zaten yani şu anda dünyada yaşanan bir demografik değişim o. Daha ileri yaşta çocuk ediniliyor ve bu hızlı çöküş sebebiyle zaten belli bir yaşı geçtikten sonra üreme problemleri çok ortaya çıkıyor. Bir de tabii ki yaştan bağımsız olarak da ortaya çıkan üreme problemleri var. Bunların sebepleri bilinmiyor. Yani birçok anlamda Kliniğe ve uygulamaya katkıları olma olasılığı olan ama temel bir mekanizma olarak da çok önemli olan bir yolu açmış vaziyette kendisi, henüz çok erken bir kariyer döneminde olmasına rağmen. O yüzden de böyle heyecanla onun gelecekte neler yapacağını bekleyeceğiz.
Müthiş. Ya bu anlattığınız şeyler gerçekten büyüleyici ve bunların altında Türk bilim insanlarının imzasının olması da yani acayip bir duygu. Gerçekten o kadar mutlu oluyorum ki bunları dinlerken. Çünkü bir yandan biz tabii gazeteci olarak Türkiye'deki bilimsel kuraklığı, üniversitelerin çok daha fazla şey yapabilecekken potansiyellerin çok azında kalmasını eleştiriyoruz ama diğer taraftan bu gördüğümüz tablo olağanüstü, müthiş. Şey ne diyorsunuz hocam? Sürekli yani Türkiye'deki bilim insanlarının ki başta da hekimlerin, biraz önce de sordum size, yurt dışına gidiyor olması, sürekli oralarda buradaki bilimsel dünyadan dışarıdaki bilimsel dünyaya akın akın gidiyor olmaları Türkiye'de çok konuşulan bir konu. Siz de orada bu işin başındasınız. Ne düşünüyorsunuz bütün bu haberleri duyduğunuzda, bunlara yapılan yorumları okuduğunuzda ne hissediyorsunuz merak ediyorum.
Ya yani ben insanların yani öğrenme ufuklarını açma, başka bilimsel yolları takip edebilme amacıyla dünyada dolaşmasını zararlı bir şey olarak görmüyorum. Fakat tamamen sistemden kopmuş olarak başka dünyalarda eğer faaliyet gösteriyorsa bu insanlar, bununla ilgili düşünmemiz lazım. Yani birinci nokta bu. İkincisi de bizim hep yani dışarıda gidenlere yakınarak içeride mevcut olan kıymetlerimizi korumamamız, desteklemememiz gibi bir tembelliğe düşmememiz gerekir. Yani çoğu söyleme baktığınız zaman işte dışarıya gidecek olan doktora öğrencileri desteklemekle ilgili programlar çıkıyor. İşte dışarıya gidecek doktora sonrası eğitimcileri desteklemek amacıyla programlar çıkıyor. Yani bunların çıkması güzel bir şey. Bunların hiçbirine ben karşı değilim. Çok güzel. Tabii ki öğrencilerimizin bunlardan yararlanması lazım. Ama bu öğrencileri de yetiştiren burada hocalarımız var. Bu sistemlerin güçlendirilmesi lazım. Bu üniversite sistemleri içerisinde çok üretken, çok kıymetli bilim insanları var. Bu insanlar bu öğrencileri yetiştiriyorlar. O şekilde bu öğrenciler dünyanın bütün önemli yerlerinde yarışabiliyorlar. Dolayısıyla içeriye bakmaktan vazgeçmememiz gerekiyor. Yani bu belki de benim en çok söylemek istediğim şey. O zaman yani beyin göçü diye değil de beyin dolaşımı diye dönüştürebiliriz bu sistemi. Eğer bu beyinler dolaşmaya başlarsa, ki başlayacaktır mutlaka, o zaman da muazzam bir güç geliyor o beraberlikten. Yani ben kendim Türkiye'de işbirlikleri yapıyorum. Yani burada ben Amerika'da yapamayacağım şeyler bulabiliyorum yani. Hem akademik kalite açısından hem Türkiye'deki çeşitlilik açısından. Yani bu içerisi dışarısı ikilemini olumlu tarafından algılamak lazım.
Evet.
Ve burayı mutlaka ve mutlaka desteklemede devam etmek lazım.
Ben ama ısrarla gazetecilik yapıp olumsuz tarafını size <laughs> sormak istiyorum izin verirseniz. Türkiye'deki bilimsel çevrede bilim yapılmasına en önemli engel olan şey ne? Yani siz bilimin önündeki en büyük engel şu, ya şunu ülkeyi yönetenlere söylemek lazım kardeşim, şunu kaldırmak lazım dediğiniz şey ne mesela?
Ya bu Türkiye'ye özgü bir şey değil Candaş Bey, bu evrensel bir şey. Yani bilim insanının üretken olması için ne gerekir? Bilim insanının özgür bir şekilde çalışabilmesi ve yaşayabilmesi gerekir. Güven içerisinde çalışabilmesi ve yaşayabilmesi gerekir. Etrafında kritik bir kütleyle beraber zihnini ve çalışmalarını zenginleştirebileceği bir ortamda yaşaması gerekir. Yapacağı çalışmaların gerçekleşmesi için, ilerlemesi için onların fonlanmasının dünya standartlarında olması gerekir. Son olarak da yaptığı işlerin bir işe yaraması için endüstriye ve uygulamaya giden yolların açık olması gerekir. Yani buradaki şey çok net bir şekilde, yani siyasi falan bir tarafı olmadan evrensel olarak bunu yapan yerlerde bilim yeşerir. Bunun olmadığı yerlerde de yeşeremez veya daha az yeşerebilir.
Hocam şu bilgi doğru mu? Obez, aşırı kilolu ve obez insan sayısı 30 yılda 857 milyondan 2.1 milyara yükselmiş.
Yani şu andaki tam rakamı bilmiyorum ama 1,5 milyar falan civarında, o kilonun tanımına bağlı. Fakat en yaygın tabii ki sağlık problemi.
Çok büyük bir problem değil mi?
Ya çok büyük bir problem sadece kilo açısından değil, onunla beraber gelen problemler açısından. Yani hani karanlık bir bilgi ama biz mesela çok büyük endişe duyduğumuz pandemilerdeki can kaybına bakarsanız, mesela o her sene yaşadığımız sadece diyabete dayalı can kaybından daha düşük.
Öyle mi? Her sene diyabete dayalı kaç insan ölüyor dünyada?
Yani 5 milyon insan ölüyor. Bu yani 5 milyon ölüm, yani tüberküloz, sıtma, HIV, diyare, üst solunum yolu hastalıkları hepsini toplasanız bu kadar can kaybı maliyeti yok. Yani bu sadece şey, yani her sene Türkiye nüfusunun yarısı kadar insan kalp hastalıklarından ölüyor. Yani külfeti çok ağır bu hastalıkların ve bunları tetiklemesi açısından şişmanlık çok önemli.
Biz hep Amerika obezite çok büyük iki sorun, yani Amerika'daki obezite çok büyük sorun. Bizde yine durum iyi falan zannederdik. Fakat son yıllarda gördüğümüz çalışmalar pek de öyle olmadığını söylüyor değil mi?
Değil. Evet, değil. Biz de hızla ilerliyor. Hatta yani Avrupa rekoruna doğru gidiyoruz.
Ne diyorsunuz? Ya Türkiye'de de obezite bu derece önemli bir risk mi?
Risk haline geliyor, evet.
Bununla ilgili son veriler, rakamlar, yani sizin kendi şahsi klinik gözlemlerinizi dahil, ya Türkiye'nin ciddi manada bu noktada kırmızı alarm veren ülkeler listesinde olduğunu teyit ediyor mu bu bilgi?
Evet, evet ediyor, evet ediyor. Ediyor çünkü yani zaten onun pek çok sebebi var. İşte yani şehirlere göçlerin çok yüksek miktarda olması, onunla beraber gelen işte yaşam tarzı değişiklikleri, beslenme değişiklikleri, gıda kalitesiyle ilgili değişiklikler, yeni nesildeki işte yeni yaşam alışkanlıkları vesaire. Yani birçok olumsuz faktör bir araya gelip onu tetikliyor.
Size çokça şey soruluyor. Ben de merak ediyorum aslında bunu. Şimdi bir pandemi yaşadı dünya. Covid pandemisi ve Covid bittikten sonra hepimiz aşılı olarak hayatlarımıza devam etmeye başladık. Fakat insanların hayatlarında başka şeyler de değişti. Daha çok alerjik reaksiyonların hortladığını söyleyenler var. Garip garip vücutlarında dengesizlikler olduklarını söyleyenler var. Hatta işin tuhaf tarafı bir kısım hekim de bunları tam olarak hepimizin endişe ettiği gibi aşılara bağlıyor. Şimdi eldeki bilimsel veri ne diyor? Siz bu alanda dünyanın en iyi isimlerinden bir tanesiniz. Sahiden aşılar insanlığın dengesini bozmuş olabilir mi? En çok şey konuşuluyor biliyorsunuz. Yani kalp sağlığı sorunları çok arttı. Bu da aşılardan kaynaklanıyor. Bütün dünyada şu anda bu Covid pandemisi sonrası aşılarla ilgili durum, düşünce, bakış açısı ne?
Ya ben tabii kendi bilgi çerçevem sınırında söyleyebilirim. Benim direkt olarak uzman olduğum bir konu değil. Fakat hep tesadüf, yani her sorduğunuz soru da sempozyumumuzun temalarına geliyor. Burada da Akiko Iwasaki diye Yale Üniversitesi'nde çok kıymetli bir profesör var. Bu kendisi hem Covid hastalığının kısa ve uzun vadeli yan etkilerini çalışan çok büyük bir konsorsiyumu yönetiyor. Hem de bunları aşılara bağlı olan şikayet ve gelişmelerle ilgili karşılaştıran bir büyük konsorsiyumu daha yönetiyor. O da bizim konuşmacımız.
Aa ne güzel.
Ve de tabii ki mesela kalp hastalığı veya kalp zarı iltihaplanması konusunu açarsanız tabii ki milyarlarca insan aşılandığı zaman bunların içerisinde bir küçük kısımda bu tür rahatsızlıklar yaşanacaktır. Bu yok demek değil. Burada hata olan şey bu Covid aşılarına veya mRNA aşılarına bağlı gelişti saplantısını destekleyecek bir veri yok.
Saplantı mı bu diyorsunuz?
Bu çünkü benzer oranda başka aşılarda da görülüyor. Yani size bir sürü aşı sayabilirim. Yeni de zaten Akiko'nun makalesi yayınlandı. İsteyenler açıp okuyabilirler. Bu Yeni bir teknoloji oldu, içimize mRNA'lar verildi, bunun nereye gittiği belli değil endişesinin şu anda doğrulanabileceği veya diğer aşılardan farklı kılan bir risk profili yok. Yani bu veri artık çok net bir şekilde ortada. Fakat anekdotlarla çalışmak her zaman insanları yanıltabilir. Zaten bilim dışı iletişimin en önemli faktörü anekdottur. Yani bir defa yapılmış, birkaç defa yapılmış gözlemler. Bu gözlemler doğrudur. Mesela birisi size anlatmışsa ya bir arkadaşım vardı gencecik aşı oldu işte şöyle şöyle rahatsızlıkları olabilir. Yani bu olmaz demek değil. Fakat bunun bu aşıyla veya bu teknolojiyle bir bağlantısı olduğu kesinlikle ispatlanmış bir konu değil.
Bu çalışma tam olarak ne diyor?
Bu çalışma şunu söylüyor. Yani belli oran, şu anda bütün rakamlar hatırımda değil. Fakat Covid aşıları sonrasında küçük bir oran aşı olan da çok yüksek sayıda yapıldığı için tabii o sinyal alınabiliyor. Daha düşük sayıda yapılsaydı o sinyal alınamayacaktı. Alınan bu miyokardit denen komplikasyon var. Fakat bu oran diğer aşılardan farklı değil. Daha önce yani onlarca <laughs> sene boyunca yapılmış her ilacın da bir risk profili var her uygulama gibi. Ondan farklı değil. Fakat net olan şey şu: Covid olduğunuz zaman aşılanmadan Covid'in bu miyokardit denen hastalığı yapma oranı çok daha yüksek ve de onun kalıcı olma olasılığı da daha yüksek.
Öyle mi? Yani ne kadar daha çok daha yüksek?
Yani aradaki en önemli fark bu. Risk hesabı yaparken bunu göz önünde bulundurmak lazım.
Bu bir yerde yayınlandı değil mi hocam?
Belki yayınlandı, evet, daha yeni yayınlandı. Şu anda elimde yok ama size temin edebilirim.
Ha, çok mutlu olurum.
Iwawaki yazarı, Akiko Iwawaki. Mesela Özlem Türeci ile Uğur Şahin işte Almanya'dan kaçtılar, İngiltere'ye gittiler diyor. Bu tamamen örneğin asılsız bir haber. Kimsenin bir yere kaçtığı falan yok. Yani bu insanlar son derece başarılı olmuşlar. Çok önemli bir ürünün piyasaya sürülmesini hızla gerçekleştirmişler. Yani ticari olarak da çok başarılı olmuşlar. Yani ticari olarak başarılı olan bir şeyin arkasında mutlaka bir şaibe olması gerekmiyor. Yani alnının teriyle de ticari başarı elde edilebilir. Hele de insanlığa faydası dokunacak bir şeyse. Sadece Avrupa Birliği'nin bazı kısıtlayıcı şeylerinden diğer bütün şirketler gibi Avrupa Birliği'nden çıkmış olan İngiltere'ye işlerinin bir kısmını aktarıyorlar. Yani bunun gibi onlarca örnek sayabilirim. Ve bu Burada şeyi söylemek istemiyorum, yani bu aşının hiçbir yan etkisi yoktur. İşte bütün bunların hepsi boş laftır falan değil. Fakat bu, yani söylemek istediğim şey, bu aşının başka aşılardan farklı bir profilde bir yan etkisi yok. Şu anda bildiğimiz bütün koskoca milyonlarca vakayı takip eden yayınlar yapılıyor. Bunlardan böyle bir şey görmüyoruz. Ama belki bir gün görürüz. Belki bir gün işte başka bir şeyle, aldığımız başka bir ilaçla ilgili de aynı sinyalleri görebiliriz. Zaten bir ilacın piyasaya çıktıktan sonra takip edilmesinin sebebi bu.
Programı yavaş yavaş bitireceğiz. Tamam. Size daha soracak çok sorumuz var ama <laughs> bunun için ya sizi bütün gün burada tutmamız <laughs> gerekebilir. Yani böyle bir iki saatlik programla bitmez. İsterseniz bitirirken ben size şimdi Sabri Ülker Merkezi'nin Harvard Üniversitesi'nde önünde ne var? Fapkin'den bahsettiniz ama üstünde çalıştığınız konular ne? Yani bu yılki hedefleriniz ne? İşte bu bir sempozyum oldu. Biz programı çektiğimiz sırada o sempozyum yapılmış olacak. Biraz önce kazanan, bilim ödülünü kazanan bilim insanından da bahsettiniz. Genel olarak hem merkezi hem de sizin çalışmalarınızla ilgili böyle bir kapanışı sizden rica edeyim. Çünkü bitirirken size Çocuk İyilik Merkezi'ni soracağım.
Tamam. Ya Sabri Ülker Merkezi işte şu anda 8. senesinde ve tabii merkezin geldiği bir olgunluk süreci var. Ve bu hakikaten Murat Bey de bizi en son ziyaret ettikten sonra söylemişti. Yani 8 senede bu kadar yolu nasıl aldınız diye. Aslında bizi çok küçük bir yol almış gibi geliyor bize ama onun önemli olarak bize ümit veren kısmı uygulamaya geçebileceğimiz yolları görüyoruz. Yani bu ilk 10 senemizi tamamladığımızda iki değişik projemizi olgunluk aşamasına getirmiş oluyoruz. Bunlardan bir tanesi Fapkin ve ona bağlı olan, yani Fapkin tek başına bir molekül değil.
Program başında söylediğiniz zaman Fapkin hormonu ne? Bir daha bir çok kısa anlatsanız onu.
Fapkin hormonu daha önceden bilinmeyen, yani yeni bir hormon ve diğer hormonlardan farklı çalışarak yağ hücrelerinden ve endotel hücrelerinden salgılanıyor. Beta hücrelerinden insülin salınımını ve yaşamını düzenleyen, karaciğerden de şeker üretimini düzenleyen bir hormon. Fakat o çalışmanın da bizim gördüğümüz bir şey de size bahsettim. Onu durdurmak mümkün, azaltmak mümkün. Dolayısıyla bizim bundan sonraki 10 senedeki bir numaralı önceliğimiz onu uygulamaya geçirmek.
Fapkin hormonu Harvard Üniversitesi Sabri Ülker Merkezi tarafından bulundu.
Evet, o merkezde bulundu. Yani bütün başından sonuna kadar bugün size verdiğim iki örnek merkezin tamamıyla merkezin ürünü. Bu bahsettiğim mimari çalışma tamamıyla merkezin içinde yapılan bir proje. <clears throat> Bunun bir üçüncü birbiriyle bağlantılı alanı da Yine kliniğe aktarmak üzere olduğumuz, hatta şu anda bir arkadaşımızın klinik testlerine başlattığı bir molekülümüz var. Bir aktif bir yağ asiti. Şu anda hastalara veriliyor yani karaciğer yağlanması üzerindeki etkisini görmek için. Yani bu üç alandaki ana hedefimiz, yani tabii ki mekanizma çalışmalarını derinleştirmek. Fakat önümüzdeki 10 seneyi büyük odakla uygulamaya yönelik çalışmalara ayırmak istiyoruz ki bunlar yani bizim devrimiz tamamlandıktan sonra da devam edebilsin ve insanlığa faydalı belki bir şeye dönüşsün. Bu çok zor gerçekleşen bir şey bir insanın bir bilimsel yaşamda. Fakat biz onu görebiliyoruz. Dolayısıyla çok heyecanlanıyoruz. Ve de bunun da olmasının tabii ki en önemli itici gücü Sabri Ülker Merkezi'nin kurulmuş olması ve bu şekilde bir çalışma yolunda ilerleyebiliyor olması. Bu gerçekten de çok önemli bir şey. Bunu söyleyebilirim.
Yaşadığımız 6 Şubat depremi milyonlarca insanın hayatını etkiledi. O milyonlarca insan içerisinde milyonlarca da çocuk var. Devletin resmi rakamlarına göre 4,5 milyon, 4,6 milyon çocuk bu depremden etkilendi. Hayatları bir şekilde etkilendi. Tam da bu noktada siz Çocuk İyilik Merkezi'nden bahsediyorsunuz. Hı hı. Çocuk İyilik Merkezi'ni bir anlatsanıza.
Ya bu deprem olduğu zaman haberi bize geldiğinde daha önce de bahsetmiştim bir yazımda. Çok derinden etkiledi. Yani başka bir şekilde etkiledi bizi. Şimdiye kadar biz birçok felaketler oldu. Kendi ailemizin içinde de oldu. Ölümler oldu, kayıplar oldu. Fakat onun bir sebebi hemen hem işin ölçeği, bir de hemen o gün direkt sahadan bize bilgilerin ve durumun vehametini gösteren bilgilerin gelmesi oldu. Dolayısıyla orada çok güçlü bir şekilde, tabii biz de hemen ilk yapılan herkes gibi şeyleri yaptık. Sonra ben üniversiteyle kendi çevremdeki insanlarla da görüştüm. Sonra hemen arkasından iki tane çocuk acil ve yoğun bakım uzmanı olan arkadaşımız, biri Yonca Bulut, Kaliforniya'da profesör. Diğeri de Metin Karabücüoğlu. Onlar da kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar, çocuklara odaklanalım diye. Sonra bizim aramızda hemen bir şey başladı. 7-8 arkadaş, çok kıymetli insanlar. Yani biz de o zaman dedik ki şu andaki şeye katkımız olması az. Biz orta ve uzun vadede problemlere odaklanalım ve de bu ampute çocukları üzerine eğilmeye karar verdik. Çünkü bu arkadaşlarımız zaten daha önceki tecrübelerinden biliyorlar. Yani çocukların ihtiyaçları karşılanamıyor bu felaketlerde.
Bu depremde 1000'e yakın kardeşimiz ampute kaldığı söyleniyor.
En az rakamın böyle olduğu, yani Sayın Cumhurbaşkanı da bunu bu şekilde ifade ettiler. Bazılarının da birden fazla uzvu kaybolduğu için çok sayıda ampute çocuğumuz var.
Bu program başlatıldı. Bu program hemen Türkiye'deki yerel hekim arkadaşlarımızın da katkılarıyla, bize geri dönüşümleriyle ve de buradaki meslek derneklerinin de katkısıyla harekete dönüşmeye başladı. İşte orada bizim yine yıldızlar sıralandı ve Çukurova Üniversitesi'nde oranın rektörü Sayın Meryem Tuncel Hoca ile, ki kendisi de hekimdir, Çukurova'nın üniversitesinin içerisinde ete kemiğe bürünmüş bir sahada merkez kurma bizim programımızın içerisinde yer aldı. Bu da daha sonra iki tane çok önemli fon toplayan kuruluş, hem birisi Bridge to Türkiye diye, diğeri de Türk Filantropi Fonları diye. Bu iki dernek bir arada bizim için fon toplamaya başladı Amerika'da. Bunlar bir yandan olurken de içeride Bankalar Birliği, FIBA Holding, Özyeğin Vakfı bu Çukurova Üniversitesi'ndeki Çocuk İyilik Merkezi'ne önemli yardımlarda bulundular. Ve bu şekilde bu sistem bir araya geldi çok kısa bir sürede ve biz Mart ayında çocuklara hizmet vermeye başladık.
Müthiş.
Ve de bunun bir kelime, yani bir cümle daha söylememe izin verirseniz. Buyurun. Yani yapmak istediğimiz, inşallah başarılı oluruz. Sadece çocuklara bir protez vermek değil. O çocukları çocukluk çağları bitene kadar, yani 21 yaşlarını bitirene kadar bütün ihtiyaçlarıyla ilgilenmek. Yani çocukların ihtiyaçları çok özel.
Belki o çocuklardan biri, birkaçı, belki de birçoğu Harvard Üniversitesi'nde gelir sizin öğrenciniz olur. Sizinle çalışma imkanı bulur. Böyle bir vesileyle de.
İnşallah. İnşallah. Yani bunun tabii ki kredisini ben alamam. Yani bu hepimizin projesi, bütün arkadaşlarımızın projesi ve de onların isteği neticesinde onun Türkiye'de tanıtılması, konuşulması ben ve Meryem Hoca'nın sorumluluğunda. Onu yapmamızın tek sebebi de ihtiyaç insanlarının, olanların bize ulaşması için bilgi sahibi olmaları. Onu da müsaade ederseniz söyleyeyim, bir çocukprotez.org diye bir web sitesi var.
Lütfen. Çocukprotez.org.
Çocukprotez.org. Buradan hem hekimler hem aileler
Selda, KJ'ye biz de yazalım onu.
direkt olarak çok basit bir sistem var. 21 yaşın altında olan ve bu depremde zarar görmüş her çocuk bu sisteme girdiğinde takibi alınıyor ve ilk protez uygulamaları, rehabilitasyonları, psikolojik destekleri, eğitim destekleri, protezlerinin yenilenmesi, daha ileri protezler gerçekleştiğinde onlarla değiştirilmesi, ayrıca da en önemli protezle ilgili teknolojik uygulama gelişmelerinin o merkezin içerisinde yer alacağı sistemden yararlanmaları. Bunu ister Adana'ya gidip yapabilirler, ister neredeylerse oradan da yapabilirler. Yapmak istediğimiz, hayalini kurduğumuz şey bu.
Profesör Doktor Gökhan Hotamışlıgil, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Vallahi iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sizin sayenizde daha çok burada sizin gibi bilim insanlarını ağırlama fırsatı buluruz. Bizim insanlarımızın yaptığı, başardığı şeyleri sizin gibi böyle burada oturup konuşur, kutlarız hep birlikte. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim programı aldığınız için.
Az önce konuştum bitti. Önümüzdeki hafta biz yine buradayız. Hoşçakalın.